Merhaba arkadaşlar, kanalım Bulmürcır'a hoş geldiniz. Şimdi sizlere kendi tasarladığım şu şekilde çiçek küpeler, küpelerin nasıl yapıldığını göstereceğim. Şöyle ben renklerini de yapmıştım. Hemen onları da size göstereyim. Bunları bu şekilde isterseniz küpe olarak boyutlarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz broş olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz toka da yapabilirsiniz. Kafanıza göre ne yapmak isterseniz onu yapabileceğiniz bir ürün. Şimdi öncelikle şu anda ben e, koton ip kullanacağım. Kumaşımız var, ipimiz, iğnemiz, tığımız ve makasımız yeterli. Şimdi şu şekilde ben bu boyutta yani kestim ufak bir şekilde. Bunu istediğiniz şekilde yapabilirsiniz, yani istediğiniz boyutta, ölçüde. Şimdi bunları şu şekilde beş, beş adet yapıyorsunuz. Büyük de yapsanız, küçük de yapsanız beş adet yapıyorsunuz. Çünkü beş adet yeterli oluyor. Şu şekilde katlıyorsunuz. Çok pratik. Katlayıp şu yuvarlak kısmını dikiyorsunuz. Sadece yuvarlak kısmını dikiyorsunuz. Yuvarlak kısmını diktikten sonra şu şekilde beş parçayı da beş parçayı da böyle ipe geçiriyorsunuz. Şimdi diğerini de geçiriyoruz. Evet, beş parçayı da ipe geçirdik. beş parçayı da ipe geçirdikten sonra şu şekli alıyor zaten. Yağmur yağacak herhalde. Şu şekli alıyor zaten. Sonrasında tam karşısındakinden, nasıl göstereyim? Tam karşısındakini şu şekilde dikiyorsunuz. Ve bu şekilde yuvarlanmış çiçek haline almış oluyor. Şimdi orasını sağlamlaştırıyorsunuz. Sökülmemesi için. Şimdi ay benim ipim de çok sağlammış zaten.
Çiçeğimizi bu şekilde hazırladık. Çiçeğimizi hazırladıktan sonra çiçeğimizin zaten ortasında bir boşluk kalıyor. Şöyle. Çiçeğimizin ortasında boşluk kalıyor. Çiçeğimizi istediğimiz kadar püskül yapacağız şimdi. İstediğimiz kadar ipi. Bu püskülün yoğunluğunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz kadar ipi alıyorsunuz. İşte her zaman gibi püskül yapmayı biliyorsunuzdur. <laughs> Püsküllerimizi şu şekilde o delikten geçiriyoruz. Sonrasında şöyle evet, püskülümüzü şimdi kısaltacağım ben onu. Çiçeğimize taktık. Bu şekilde. Şimdi bunu kısaltacağım ben, kısa yapacağım. Evet. Püskülümüzü taktık bu şekilde. Şimdi bunun ortasında, tabii bunu dikmediğimiz için, kumaşları dikmediğimiz için, dikmeden yaptığımız için temiz durmuyor. Temiz temiz durmadığı için burayı kapat, kapatıyorum yani ben. İsterseniz burayı boncukla ya da kullanmadığınız bir düğmeyle de kapatabilirsiniz. Düğmeyi buraya dikebilirsiniz, boncuğu dikebilirsiniz. Ama ben yine iple kapatıyorum. Hem püskülle birbirini tamamlıyor. Yani tığ kullanmayı bilmiyorsanız ama o, öyle yaparsınız yani. Ne yapacaksınız? Öyle yapın. Şimdi ben ufak bir tığ kullananlar zaten bilir. Minik bir halka oluşturacağım. Onun ortasına koymak için. Bunu hem ben bu halkayı hem şöyle şu şekilde hem ön tarafa koyuyorum hem de arka tarafa koyuyorum. Daha temiz dursun diye. Hı. iki, üç. Şimdi iki. Yani hızlı hızlı çekmem gerekiyor. Yine Çekemedim. Şimdi hemen arkasını da yapacağım. Şu şekilde küçük bir halka oluşturdum. Hemen bir tane daha yapıyorum. Yağdı yağacak bu arada. Yani bu hava var ya, insanın psikolojisini bozar ya. Bir açıyor, bir kapıyor, bir açıyor, bir kapıyor. Şu an açıyor. Şimdi tamamdır. Diğer tarafının halkasını da yaptım. Şimdi bunu hiç dikmekle falan uğraşmıyorum. Ne yapıyorum size söyleyeyim. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Bunu yine şu kalan iplerinden çiçeğimin ortasından geçiriyorum. Halkamı çiçeğimin ortasından geçirdim. Halkamı çiçeğimin ortasından geçirdiğimde tabii doğal olarak ipim burada kalıyor. Şimdi diğer halkamı da diğer halkamı da aynı şekilde yapacağım. Ama nasıl yapacağım? Şimdi bu arkadaki halk ip, ip çıkardığım ipi buraya takacağım halkadan geçireceğim. Yani nasıl göstereyim? Şu şekilde. Bunun içinden geçirdim. Sonra diğer taraftaki halkamın da içinden bunu geçiriyorum. Evet, geçirdim. Sonra bu çıkan iplere, bu çıkan iplere şu püskülün, ay, ortadan çıkan ipleri şu püskülün içine alacağım. Şuradan, kenarından hemen püskülün içine alacağım. Ve bu şekilde. Hı. Şimdi o ipleri de şu şekilde kestim.
Şimdi çiçeğim bitti. Evet, ön tarafı, arka tarafı. Sonrasında işte küpe yapacaksanız hemen küpemizin bir tane halka geçiriyorsunuz. Şuradan şu anda diğer iğnem nerede bilmiyorum ya. Dur bakayım. Aha. Şey de yok. Şu anda sözde hızlı yapacağım ya bir de. Şu an. Ya halka takmadan direkt bunu dikebilirsiniz de buraya, bir dakika. Küpeyi şu anda ben öyle yapacağım. Şu anda bunu öyle yapacağım. Bu zaten küçük bir küpe. Sesimi de duyuyor musunuz bilmiyorum artık. Hı. Şimdi. Yok. Şöyle mesela. Saçını. Benim kulağıma da her küpe ol, olmaz yani, olmuyor. Zaten de. Burada. E şimdi ne zamandır da küpe takmadığım için herhalde. Evet, bu şekilde küpemizi hazırladık. İsterseniz de şöyle kumaşa halka geçirip küpeyi böyle takabilirsiniz. İsterseniz diğer vidalı küpelerden de klipsleyebilirsiniz. Bu videoyu bilmiyorum kaydedebilecek miyim? Yükleyebilecek miyim? Çok uzun oldu çünkü. Beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen, beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Soru sormak isterseniz soru da sorabilirsiniz. Böyle. Bu kadar. Görüşürüz.